Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 27 Kasım Perşembe Antalya yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Beraber olmamızın nedeni sevgili dostlar, Antalya'da gelen son duyumları yine size açık olarak atacağım. Bunun bilgisini vereyim. İzmir'e açık olarak gönderdik. İki tane banko gelmişti. Onu değerlendirebilirsiniz demiştik. Açık olarak attığımız İzmir programı, şimdi Antalya programını sizlerle hemen paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşuyla itibaren birinci altılı ganyan başlayacak. Saatlerimiz 17.45'i gösterdiğinde 9 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada 2 nolu Mirza Bey, 4 nolu Has Ceylan ve de 3 nolu Fırtınalı Gök önerilen isimler oldu. Bu koşuda 2, 4 ve 3 şeklinde geldi birinci koşudaki sıralama. Evet, ikinci koşuya geçtiğimiz zaman çıkan safkanlarımız var sevgili dostlar. Evet, burada 3 nolu Gören abi ilk tercih olarak önerildi. Sonra 2 nolu Baguta Ekürler. Sonra 1 nolu Güzelce Hisar ve de burada son olarak da önerilen isim yani burada bir diğer ekürlerden bu safkanları da ayırmadığımız zaman doğru olacağını ben düşünüyorum diye söylediler. Yani 5 nolu safkan olsun yarıştan çıktı. Diğer öküllerde kimler oluyor? Tabii ki kırmızı ekürlerden sevgili dostlar, o da 10 nolu safkan da burada bir sürpriz şansı olabilir abi. Çok çok dikkat dediler bu safkana da. Sıralama 3, 2, 1 ve 10 şeklinde önerilen bir koşu oldu. Evet, geçelim 3. koşuya. Handikap 15, 12 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. 3 nolu Erkoç'um ilk etapta önerildi. Sonra 5, 10, 2 ve 1 şeklinde 3, 5, 10, 2 ve 1 şeklinde önerildi. Evet, dördüncü koşuya geçtiğimiz zaman burada net banko olarak baktığımız zaman da %62 oynanma oranı Mehmet Akyavuz eşliğinde Tabip Bey bizim net bankomuz oldu abi dediler. Burada bahis veya farklı yönlerde bankaları olan arkadaşlar varsa tabii ki 3, 4, 7 sürpriz hanesine önerildi ama net banko olarak Tabip Bey geldi. Antalya kurguların içerisinde 3, 4, 7'de burada bahis oynayacak. Üçlü bahis, sıralı ikili bahis oynayacak arkadaşlar için önerilen isimler oldu. Evet, 5. koşuya geçtiğimiz zaman burada da 3 nolu Safkan Feng Bao Eray Çizik'le yaptığı ilk startında muhteşemdi. Güzel bir koşu çıkarttı abi ama biz bunun yanına 1, 4, 6 ve 7 nolu safkanları da ekleme kararı aldık. Yani 3 kazanmaya yakın bir alternatif banko diyebiliriz ama biz burada yıktık kendisini, 1, 4, 6, 7 şeklinde sıralamamız oldu dediler.
Evet, 6. koşuya geçtiğimiz zaman kısa vade 6 bir koşu 10 safkan yer alacak. 4, 7, 1, 2 ve 9, 4, 7, 2, 1 ve 9, yani 4, 7, 1, 2 ve 9, yanlış telaffuz etmeyelim. 4, 7, 1, 2 ve 9 şeklinde. Evet, 7. koşuya geçtiğimiz zaman yine çıkan safkanlarımız var. 4 ve 5 nolu safkanlar yarıştan çıktı. 1 nolu Bodrum Ağası burada alternatif bir banko olarak yine önerildi. Ama 9 ve 2 nolu safkanlarda ciddi rakibi olacaktır. 1, 9, 2 şeklinde 3 isimle geçilen bir koşu oldu. Son koşuya geçtiğimiz zaman 13 safkan yer alacak. 7, 2, 12, 3, 6, 11 ve 5 şeklinde sıralama geldi. Son koşu için Antalya programımızda sevgili dostlar. Bakalım şanslarımız var. Bir tane banko var. Alternatif banko var. Bir bankoyla her iki altını bağlayan koşuda değerlendirilen bir tane banko oldu. Bakalım Antalya'da şans yanımızda olsun diyelim. Herkese bol şanslar.